Evet arkadaşlar selam. Kaş'ın hemen üstünde Gömbe bölgesine yakın bir nokta olan Sinekçi'deki orman deposuna baktığımda binlerce küçüklü büyüklü yani genç yaşlı sedirin işi bilmez ellerle katledildiğini ve bunun Katar'a veya belli bölgelere, Türkiye'deki belli bu işlerle uğraşan camialara satıldığını görüyoruz. Orman dediğinizde hakikaten hastalıklı ağaçları, sıkıntılı, çok yan yana çıkmış ağaçları tabii ki kesmek zorunda olduğunu da insan olarak düşünmüyor değiliz. Ama ben bir doğa tutkunu olarak yaklaşık 30-35 senedir yaptığım tüm gezilerde bu ayrıntıyı çok görmedim. Hele hele Kaş bölgesinde hiç görmedim. Ankara'dan tebligat gelir, orası kesilir. Bunun çok fazla örnekleri var. Özellikle bunu en son meşesiyle meşhur Gürsu bölgesinde çok fazla gördüm. Koskoca bir dağ şu anda sadece otluk bir alan oldu. Binlerce ağaç katledildi. Bize coğrafyanın verdiği Kaş'tan 19 derece ile çıkıp Sinekçibeli 1560 rakıma geldiğinizde bir anda havanın 7 derece düştüğünü göstermek olsa gerek. Çünkü hani gezerek dahi gelseniz 30 dakikalık bir yoldan bahsediyorum. Hava sıcaklığının bu kadar değişken olması ise bize çok ayrı bir kültürü gösteriyor. Doğa kendi kültürü içinde belli rakımda, belli bölgede, belli oksijen oranında belli ırklara kucak açıyor. Gürsu'da meşeyi görürken Sinekçibeli'nde sediri görüyorsunuz. Bu da demek oluyor ki insanın hayatı boyunca hiç düşünemediği bir ayrıntı, kendi yaşam alanını, kendi uğraşı alanını, işini, gücünü, eşini isteyerek seçmemiz. Hayatın getirdiği koşullarla kendine günümüzün en büyük objesi olan para ve tüm videolarda söylediğim üzere para dininin kutsaliyeti üzerine bir yaşam sürdürüyor. Mustafa Kemal Atatürk Elmalı Hamdi'ye Kur'an'ı para karşılığında yazdırdığında hep düşünmüşümdür. Aslında çok bilge bir kişi. Bir insan Son din olarak kabul edilen dinin kitabını kendi ülkesine, kendi memleketine, kendi insanlarına para karşılığında neden Türkçe'ye çevirme işini alır ki? İşte buradaki eleştiri aslında eleştiri değil. Sümerlerden yazıyla bize gelen tüm kayıtlara baktığımızda ticaretin ilkel insanın mağaradan indikten sonra tarım ve eğitimli hayvan sistemine geçmesiyle birlikte takas, değiş tokuş sistemiyle ve paranın bulunmasıyla da insanlık aslında milyonlarca yıllık geçmişinde günümüz para dinine noktanın son halini koyarak durağan ve geriye giden hayatına devam üzere bir sistem kurdu. Burada hayıflandığım en büyük konu, hayvan kendi ırkını öldürmezken kendi ırkını öldüren, kendi ırkını katleden tek canlı türü insan. Her şeyi halüsinasyon içinde görüp bir dine inanma, bir insanı katletme ya da bir topluluğu yönetmek için yalan söyleme erdemine tek sahip olan ırktan bahsediyoruz. İnsan. İnsana rast gelesin, hep dediğimiz üzere videolarımızda en önemli ayrıntı. Ben insana rast gelmek yerine doğada hayvana ve bitkiye rast gelebilmek için dolaşıyorum. O yüzden çok mutluyum. O yüzden bir arayış içinde değilim. İnsanı aradığınız sürece yaşlılık döneminde en fazla söyleyeceğiniz söz, 20 yaşındaydım, nasıl geçti 40 sene 60 oldum lafı olacaktır. Doğadan kopmayın, doğaya saygı duyun, mümkün olduğu kadar insanlarla iletişiminizde arayışa girmeyin arkadaşlar. Evet, devam edeceğiz. Bir soluklanalım. Evet arkadaşlar, uzundur kamerayı alıp çekmekten imtina ettiğim bir noktadayız.
Yaklaşık 20 yıldır özellikle bu çektiğim yerin talan edildiğini her geldiğimde, her kafamı bu noktaya çevirdiğimde görüyordum. Fakat özellikle bu sene artık var olan 2-3 lahitin de kırılıp bölgeye seraların yapılması dur dedirtti. Yer çok önemli mi? Değil. Neden önemli değil? Çünkü beni biliyorsunuz. Kaş'tan Kekova'ya yürüyebilen, Kaş'tan Felos'a inip Felos'tan Felen tarafına Uğrar köyüne inebilen, Asas'a çıkıp Asas'tan Hacıoğlan'a gidebilen, bu saydığım noktalar tamamıyla bakir, tamamıyla gerçek anlamda insan ayağının çok zor değdiği orman alanları. Ne mi görüyorum? Emin olun ki inanılmaz Likya medeniyetlerinin izlerini görüyorum. Kırılmış oluyor, yok edilmiş oluyor, talan edilmiş oluyor. Fakat düşündüğümde de oraya bir define avcısının gelmesi imkansız, bulması imkansız. Bahsettiğim yerler ulaşım yolları olmayan iki ayrı köyü hemen hemen 10 kilometrelik mesafelik orman alanıyla tam onun ortasında o antik yapıyı bulma şansı yok. Peki nasıl oluyor? Tabii ki bölgelerde yaşayan köylüler. Sıkıntılı bir bölge burası. Özellikle şu anda konuşmamdan da zaten düştüğümü fark ediyorsunuzdur. Bu kaydı dün aldım. Oğluma da söyledim, uzundur, imtina ediyorum. Ben de seninle geleyim bir bakayım dedi. Çünkü bir tarafına genç zeytin ağaçları dikilmiş, bir tarafına sera yapılmış. Fakat sıkıntı şu ki ben özellikle yoldan geçerken 4-5 tane gördüğüm lahiti yaklaşık bir senedir göremiyorum. Talan ediyoruz, tarihi yok etmeye çalışıyoruz. Sadece dinler adı altında da kendimize bir tarih yaratıyoruz. Demre, Saint Nicholas, Santa Claus, yani takma adıyla Noel Baba, ilahlaştırılan bir Hristiyan azizi.
Demre'ye gittiğinizde göreceğiniz boyut, adamın kendisinin bile haberi olmadığı kilisesinden. Çünkü o öldükten yüzlerce yıl sonra yapılıyor bu kilise. Bir yerlere tapınma lazım. Artemis, Poseidon bitmiş. Artık denizleri koruyan birisi lazım. İlahlaştırılıyor. Hristiyanlık da aynı diğer dinler gibi hep bir tapınılan nokta arar. Yuşa Hazretleri, Mahmud Hüdayi, Abdülkadir Geylani, aynı Hristiyanlıkta da buna benzer isimleri başına aziz koyarak sayabilirsiniz. Üzüldüğüm nokta şu oldu, bitmek bilmeyen bir renovasyon işi var. Devamlı bir restore çalışması var. Engelli asansörü dahi var bu kilisede. Yaklaşık 10 merdiven ve merdivenlerin de ortadan kalktığını unutursak 2 metre. 2 metre aşağıya inmek için dahi merdiven konmuş. Peki neden? Ortodoksların haç merkezi arkadaşlar burası. Yani Rusların. Yıllardır Demre'ye girdiğinizde ölmüş konsolosun adını bir caddede görürsünüz. Rus isimlerini, Rus markalarını, Rus tabelalarını çok çok önceden dahi görürsünüz. Yani şimdi İstanbullular yahu her yer Arap tabelası doldu vesaire diyor ya. O AKP'nin yeni geliştirdiği bir kültür, Arap kültürü. İslami ritüelde din kardeşleri olduğu için. Fakat Demre'de bu çok çok eskiden. Yani ben 87'de ehliyet alıp da 7 Mehmet'te yemek yiyip Antalya'dan Fethiye'ye gelirken ilk uğradığım kapalı gri havayı düşünüyorum. O gün dahi Rus tabelalarını görüyordum. Işığa uçar bütün pervaneler. Çünkü parayı getiren kimse ona biat edersiniz. Demre talan edildi. Kaş'tan Demre'ye indiğinizde inşaat olmayan tepeleri inşaatla doldu. Bildiğiniz küçük bir Kadıköy'deki Fikirtepe kombinasyonu yapıldı. Demreli memnun. Para kazanıyor. Çok fazla göç aldı. Çünkü Kaş'ta evler beşken Demre'de birdi. Bir de yerli göç aldı. Şimdi Demre'de 5 oldu, Kaş'ta 20 oldu. Azıcık daha yavaşladı diye bakıyorsanız hayır. Bu şekilde bir ilerleme var. Oysa Likya medeniyeti için her sokağında İnanılmaz tarihi yansıtan kalıntılar, inanılmaz işçilikler. Likya tarihini okuduğunuzda Likya'nın en önemli limanlarından birine sahip olma, Filistin'e gemi kalkması için çok uygun şartların bulunduğu bir nokta olma, çok öne çıkarılan nokta varken talan edilen bir tarih. Surların yanında evler, inşaat malzemesi satan adamların Bizans kalıntılarının içine demir yaslamaları hiç kimsenin umurunda değil. Bu ilk görselde gördüğünüz yer Demre'ye inmeden önce hemen sağ taraf. Yani çok önemli mi? Koskoca bir tepede Likya uygarlığının Roma'yla, İskender'le, Bizans'la eşleştiği, birlikte yaşadığı, iç içe yaşadığı bir dönem. Şu anda A veya B isimli 3-5 tane o arsayı tapulayan, o arsaya konan, Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenlerin de umurunda olmayan bir sistemle tarihimiz yok ediliyor. 2 sene önce George Fallows'tan, yani Türkiye'yi Osmanlı döneminden başlayarak soyan İngiliz'den bahsederken hakikaten çok yüklendiğimi yeni yeni anlamaya başladım. Tabii bundaki neden bakir bir alanda yaşadığınızda ve çok fazla yürüdüğünüzde aslında George Fallows çok kıymetli hazineleri götürüp evet Sir unvanı dahi almış ama ya iyi ki götürmüş. İyi ki götürmüş diyorsunuz. Çünkü dolaştığım her yerde kaya mezarlarını tabii ki kıramıyorlar. Çünkü bir kayanın içine yapılan bir mezar, dinamit koyup patlatmanız lazım. Ama ayakta durabilen lahit o kadar az ki. Yani her birini yok ederek talan etmişiz. Ve bu talanla da şimdi yeni yeni görmeye başladım. Aklın yolu bir. George Fallows'a çok yüklenmiş. Gerçekten iyi ki Trisa'dan dahi bir şeyleri kaçırıp götürmüş. İyi ki o dönem o bölgede yaşayan Anadolu halkları ona yardım etmiş para karşılığında.
Çünkü bir lahitin Trisa'dan Kekova'ya taşınması günler sürecek. Onu taşıyabilecek bir kanı, onu taşıyabilecek, onu çekebilecek bir yol sistemi yok. 3-4 tepe aşıp gidiyorsunuz. Bırakın sahil Kılınçlı'dan Kekova Limanı'na bir lahiti götüremezsiniz. Türkiye bu şekilde talan edilirken definecilerle, o bölgeye yerleşen köylülerle maalesef ki var olan tarihimizi yok etmişiz. Neler yaratmışız? İşte şu anda da kilisesini gördüğünüz, kendinin bile haberi olmayan bir adamdan Noel Baba kültü yaratmışız. Nasıl başlamış bu Noel Baba kültü? <laughs> Burası çok komik. Menderes döneminde, yani şu andaki iktidarında ona dinci olarak baktığı, işte tek partili sistemde CHP'ye karşı durduğu için hani kendilerinden gördüğü Menderes döneminde PTT'nin Demre Saint Nicholas Kilisesi'nde oraya atıfla bir pul yapıp o pulun ünlenmesiyle birlikte hani ışığa uçar bütün pervaneler diyoruz ya, tüm dünyada da burası 1950'lerden sonra gün ve gün gerçekten bir haç noktası olmuş. 1071 diye adlandırdığımız fakat tarih okuduğumuzda alakası olmayan, yani Türklerin bu bölgeye çok çok önceden girdiğini kayıtlarla biliyoruz. 1071 Savaşı'ndan sonra da olmayan savaşta herkesin kendi bölgesine döndüğünü, dağıldığını biliyoruz. Peki bunu niye hatırlatıyorum? Hemen 1071 sonrası 1080 gibi İtalyan denizciler tarafından Demre Limanı'ndan bu kilise talan ediliyor arkadaşlar. Önemli tüm malzemeleri İtalya'ya kaçırılıyor ve İtalya'da gerçekten bir kilise yapılıyor. Ve biz bir kere daha soyulmuş oluyoruz. Tarihi araştırdığımda işte böyle içimi çektiğim gibi gerçekten inanılmaz şekilde yoruluyorum. Çünkü hiçbir zaman bu topraklara gerçek anlamda geçmişimizle sahip çıkmayı denememişiz. An ve mekan, aborjinlerin ilahi gördükleri sistemde biz de aslında öyle görmüşüz. Günü yaşamışız. Bugün neyse o günü eritmeye çalışmışız. Geçmişle ilgili Çok çaba harcamamışız. Bugün Türkiye'nin en büyük problemlerinden biri de bu değil mi? 20 yıllık iktidara baktığınızda, bundan önceki tüm iktidarları ele aldığınızda halklar gerçek anlamda ses çıkartıp bakanı, başbakanı, vekili ya da herhangi bir kamu yöneticisini çok çabuk görevden aldırabiliyordu. İşte bu boş vermişlik bize dinlerle üstümüze konulan bir obje oldu. Bakın, etrafınızın tamamı iktidarı bir din partisi olarak gördüğünden sıcak bakıyor. Muhalefetin de yaptığı harekete bakarsanız dini söylemlerde sessiz kalması, dini söylemlerde o dine gönül verenlerin gönlünü hoş tutacak şekilde davranması aslında iktidarın yaptığından aynı şey olarak görülüyor. Bizim kaçırdığımız, biz bunu göremiyoruz. Sağlık ve mutlulukla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.